Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Edremit'imize hoş geldiniz. Kedilerimiz yine bak sularını içmiş, yemek koymuş komşular, görüyor musun? Dolma koymuşlar. Yiyorlar ama bak, yiyorlar. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben de çok çok iyiyim. Şöyle bir gezintiye çıktım ya. Bunu aldım sanki evde. İşlerim de bitti. Şöyle bir parka doğru gidelim dedim oğlanla ama parkta da insan var mı yok mu, biz mi olacağız bilmiyorum. Hadi oğlum gel. Burada tavukçumuz. Kimse yok vallahi parkta da. Baksana kimse yok. Vallahi kimse yok bugün. Hava azıcık serin ondan herhalde. Yelizim geziniyor yine, çaydır kahvedir. Böyle yani arkadaşlar. Hı. Yelizim de geldi. Şöyle oturuyoruz şimdi arkadaşlar.
Aynen.
Fazla kimse yok ama serin bugün hava değil mi? Ondan herhalde birazcık serin.
Gene iyi yani, bugün iyiydi hava.
İyi miydi?
Rüzgarı durdu.
Durdu. Kaç gündür nasıl serin oluverdi.
Ana uçtu masalar falan.
Ana. Şeyi açtık kız, biz doğalgazı açtık.
Kız buradan gidince ben don tutuyorum.
Kapattık. Değil mi? Soğuk oluyor.
Ya.
Vallahi Allah yardımcın olsun kuzum ya.
Bu sene yaz gelmeyecek herhalde.
Vallahi. Gelmeyecek. Hadi bakalım, Aysun'um da geldi. Yaşasın. <laughs> Hoş geldin.
Sen bugün mü açıyorsun bunları, seyredeyim seni.
Anam benim oğlum da gelmiş bak.
Ne zaman açacaksın?
Bunu yarın atarım. Attım şimdi, daha yeni video attım.
Oğlana sorayım yorumu. Göstersin bana, ben sana yazarım.
Çetin yapıyor.
Evet, çekim yapıyorum tabii ya.
İçim bulandı benim açlıktan senin.
Hoş geldin. Çekim mi yapıyorsun diyor.
İçim hiçbir şey tutmadı benim bugün. No, senin gibi oldum.
Senden böyle.
Yedin mi sen bir şey?
Sen ne yapıyorsun? İyisin ya.
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi. Ben de az canım sıkılıverdi evde öyle.
İyi yaptın, çıkıp çıkıp gel, ne yapacaksın evde?
Çıkayım dedim hadi. Geleyim vallahi.
Boş ver.
Geleyim vallahi. Ben de sıkıldım. Film bakayım diyorum. Film de canım istemedi öyle bugün.
Filmde artık yaz geldim izlenmiyor.
Bak köpek Ahmet.
İzlenmiyor. Ay.
Değil değil.
Keşke sana getirseydim böreklerden şeylerden yerdim vallahi.
Ne?
Börek mörek getirseydim sana, yaptım vallahi misler gibi.
Sağ ol. Alican abi. O da kim bilir kaçta getirecek. Yok, insan olmuyor artık eskisi gibi.
Orada da tavla oynuyorlar herhalde.
Onu da açmış.
20-25 milyon mu ne?
Kız okey de oynayabiliyoruz değil mi biz şey? Okey şeyi var herhalde senin.
Hı.
İyi bakalım, bir gün biz de oynayalım beraber. <laughs>
Çek annemi.
Anneni de çekerim ben tabii ki.
Bak, bak, bak.
Çok güzel parkımız. Oh, serinledik, iyi oldu ama evde temelli bunalıyor insan da ya vallahi. Size dedim ya. Kadın dedim aldı gidiyor dedi.
Benden kaçmaz de.
Vallahi kaçmadı bak dedim, ben buna söyledim.
Dedi ihtiyacı var. Bak Aysun aldı gitti herhalde dedim.
Değil mi?
Gönül ablayı da görmüyor.
O kadınınmış o yine. Aman kimler geliyormuş kimler. Canım arkadaşım mahallem gelmiş. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk canım.
Gel öpüvereyim.
Gel şuraya, abin de otursun. Gel.
Nasılsın oğlum?
Gel şuraya çıkın yanıma kalk be.
Allah'ım ne kadar büyümüşsün.
Herkes büyüdü. Seninki de öyle. Getir sandalye oğlum sana. Ha getir. Getir. Nasılsın mahallem, iyisin?
Canım sen nasılsın?
İyiyim ben de çok şükür. İyiyim.
Hava serin ama güzel değil mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Hadi gel. Ama sıcacık kız ılık.
Daha ılık ılık. Ye. Kız bir tane ye. Kızım yesene.
Yağlıdır o.
Aa değil. Peçeteye koydum.
Diyet mi yapıyorsun?
Ye bak.
Hiç diyet yapma. Annemiz daha yapma.
Gel Sevim. Kuaför bu. Sen tanımıyor musun bunu? Aa.
Ben hiç kuaförümü gidiyorum.
Sevimim gelmiş, hoş gelmiş. <laughs> Anam canım benim, hoş geldin.
Ablaya yer kaldı.
Hoş geldin canım benim, hoş geldin. Gel öpüvereyim.
Görüşürüz.
Kime bak?
Hadi ben de Sağ olasın. Teşekkür ederim. Hadi öptüm. Görüşürüz.
Nasılsın Sevim, iyisin?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
Gel böyle. Ha, ister öyle karşımıza otur, otur, otur. İster böyle gel. O şey ya buranın.
Merhabalar.
Muhalleyi tanıyor.
Tanıyor, tanıyor.
Tabii.
Muhalla dediğin bu mu?
Evet.
He, ben bir tane Muhalla abla vardı. O.
Kimdi o?
Kim kız? Bir tane Muhalla ablamız yok muydu bizim? Ay güzelmiş burası.
Vardı. Güzel tabii, sen gelmedin işte.
Evet, ilk defa burada oturuyorum canım benim. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim.
Güzel kadın.
Allah razı olsun.
Güzel, kuaför kadın.
Canım benim, teşekkür ederim.
Şamil! Şamil hala maske mi takıyorsun? Neden Şamil?
Şamil.
Sivilcelerinden dolayı mı?
Sivilden ha.
Boş ver Şamil, onları aç hava alsın.
Diyorum ya, söylüyorum. İçsene.
Şamil.
Diyorum yok sağ ol, ben bir şey almıyorum.
Sen beni görseydin var ya senin
Çok kola içtim ben. Abla.
Çay iç.
yaşındayken.
Yok, çok kola
Taze demledi.
Yüzümde yer yoktu.
aldım. Sonra alırım. Sonra.
Ben var ya hiç onları patlatmadım.
Tamam.
Sonra onlar geçtiler.
Sevim çay.
Alayım canım benim.
Ben de yine açık böyle alayım aynı.
Şamil, Yusuf abin de doktora gitti.
Çok güzel olmuş.
Krem verdi.
Sen de al çay.
Aa.
Krem de soldurdu bayağı.
Hmm.
Ama o bir tane hap var, bayağı bir cildi direkt yeniliyor.
Hap dedi.
Hap da verdiler.
Şimdi bunlar ergenlik ya. Sırtında var mı?
Yeni. Buna da getir bir tane çay Aydın'a.
He, o zaman doktora gitmeniz gerekiyor.
Gitti gitti.
Gitti mi?
Ergenlikten oluyor.
Hmm.
Aç ama.
Yusuf abini de çok bir gör.
Hani sen Hatice arkadaşın diğeri.
Geliyorum diyor. Çarşıdamış.
Kim kız?
Hatice var ya bir arkadaş bizim.
Ama kuafördeki videomuz harika olmuştu.
Değil mi?
Çok şahaneydi. Senin o samimiyetin, o güler yüzü oynamamız çok şahaneydi.
Güzeldi. Çok güzel oldu.
Sen de gel bir gün bakıma canım benim.
Evet, beni var ya gelinken süslediler gelinliklerle.
Ama bak çok üzülüyorum böyle.
Hmm.
Bir daha da ben hiç süs müs yapma olmadı.
Hı.
Götüreyim.
Kendi süslenmek istedikten sonra çok da güzel yaparsın.
Ne bıyık aldım. Ne bileyim hiç aklımın ucuna gelmedi makyaj yapayım.
Bir kutu boyaya bakıyor.
Yeliz'le ikinizi götüreyim bir gün bunun oraya.
Vallahi billahi.
Gidelim.
Acaba nasıl oluruz?
Yeliz kim?
İşte buranın sahibi.
Ama ben gelinken var ya çok güzel almışım.
Şimdi gelir var.
Demek ilk makyaj olunca öyle oluyor. Bir daha da hiç sürünmedim, süslenmedim.
Evet canım benim.
Hmm.
Zaten güzelsin ama.
Ha.
Ha, sağ ol.
Vallahi tabii.
Zaten güzelsin hayatım.
Kalbi güzel olsun. Dışın güzel olmuş hiç önemli değil. Kalbin güzel olsun.
Valla ruhlar aleminde de yaşamıyoruz. Görsellik de önemli.
Tabii.
E tabii canım, podyuma çıkmayacağız ya, elimiz yüzümüz bakılacak şekilde olsun
Değil mi? Ruhlar aleminde yaşamıyoruz ki.
Ya.
yeter. Temiz olsun.
Aynen aynen.
Gerisi yeter. Podyuma da çıkmayacağız ya.
O kahveden buraya çay geliyor.
Hmm.
Ha, iyi.
Erikler çok güzelmiş.
Çok yedim ben.
Ben çocuklar getirtiyor da getirden haniden beri.
Sen kaç çocuk?
Şimdi buraya gelmiş o da ben bir kilo alıverdim.
Sen kaç çocuk var?
İki tane benim kızım erkek de üç tane torunum var.
Hakikaten güzelmiş.
Ay maşallah çok gençsin
Hı?
Üşüdün mü?
daha.
Hı.
Küçük evlendin herhalde.
İki tane var. Hı? İstiyorsan
Ne?
ben gelirim anneciğim. Aa, benim çanta yerlerde sürünüyor.
De yerlerde. Sadece Allah canımı alsın yatağın içindeydim ha.
Vallahi.
Allah canımı alsın ki bak seni kıramadım.
Allah razı olsun. İyi yapmışsın ya.
Bir de hiç bu ortama gelmediğim için dedim bir bakayım park nasıl diye.
Şey, biz her akşam buradayız. Gelin buyurun.
He.
Kışın evin içinde, yazın burada başka bir yere gittiğimiz yok. Dükkan nerede?
Canımız sıkıldı mı hemen çıkıyoruz biz buraya.
Benim de yeni mahalledeyim. Hemen buradan köşeye aşağı döndüm orada. Esse bayan kuaförü.
Esra.
Hı hı.
Sağ ol.
Çok açık değil mi o?
Ben aldım. Ha, öyle aldım. Ha bak Hatice de geldi.
Sana işte güzel.
Çek şunu. Ben tanıyorum Hatice'yi ya. Tanımıyorum.
Tanıyordur da. Gel hoş geldin.
Hayırlı akşamlar.
Dur Hatice'mi da çekeyim geldi. Arkadaşları topladım arkadaşlar. Bak Hatice arkadaşım da geldi. Hoş geldin.
Merhabalar. Merhaba canım. Hoş geldin. Hoş bulduk canım benim.
Gel Hatice'm seni de öpeyim. Herkes öptü.
Tamam mı?
Öpüşme.
Hadi öpmeyecektim de.
<laughs>
Merhaba.
Ama internetimiz yok.
Misler gibi kokuyor
Canım benim.
Sen ne yapıyorsun?
arkadaşım.
Canım benim arkadaşım. Sensiz olmaz.
Ben de az önce seni sordum. Hatice gelmiyor mu dedim.
Senin sesini duyuyorum. Konserden geliyorum.
Konsere gitmiş kız bu. Ne konseri var bugün?
Geçen İrem Derici vardı. Bugün bilmiyorum ne.
Nerede oluyor o be? Aa, hiç haberimiz de yok.
Neydi o adamın adı?
Kız haber verseydin ben de gelirdim. Böyle zıpladım artık ben böyle.
Harbiden. Değil mi? Ay çok güzel eğlendim adam ya.
Vallahi havaya zıpladım.
Yeni sanatçı bu ya.
Yemin olsun böyle kudurdum
Bilal.
Ben bilmiyorum ya.
galiba. Çok severim öyle şeyleri.
Benim oğlum gelsin söylesin size. Yeni sanatçı.
Benim oğlan da gitmiş de.
İyi akşamlar abla. Hoş bulduk. Çok güzeldi.
Ben senin bir tane
Arkadaşlarla biz toplandık.
Hem yakındı.
arkadaşın vardı ya Hatice. Bizde.
Dolu bende arkadaş.
Sevim abla olunca dayanamıyorum.
<laughs> Hakkını birini soruyor.
Hani bir tane bir akşam konuşmuştuk ya, senin balkonda sohbet etmiştik.
Yok ben arkadaşım yanına, arkadaşım eve gitti.
He he.
Buradan da buraya geldim.
Neydi onun adı?
Figen.
Yakınındayım, dibindeyim ya ondan buradayım.
Figen miydi?
Figen diye o. Figen Figen.
Beni ondan mı benzettin?
Bizim Figen değil. Hayır hayır. Acaba gördün mü diye şey yaptım. Senin arkadaşıyla beraber tanışmıştık da.
Seni gördüm mü acaba diyor. Bu da benim arkadaşım Mualla.
Olabilir canım.
Biz sohbet edelim arkadaşlar. Biraz kapatayım.
Sana hava yapıyordu.
Seni biri arıyor.
Seni biri arıyor buyur. Bizlerden mi sizlerden mi bak bakalım.
Arkadaşlar vallahi Sevim arkadaşı gönderdik. Biz de oturuyoruz böyle. Mualla, Hatice, ben hepimiz bir. Hava serin ama çok güzel.
Güzel. Harika bir havası var vallahi.
Çok güzel değil mi? Böyle temiz bir hava almış olduk. Tek beni çekiyor. Bu da çek şeyi de <laughs> Mualla'yı da çek şöyle.
Beni de çekme.
Çek çek. Çek Mualla'yı da çek. <laughs> Çek.
Bir kere.
Ben çok utangacım.
Çek çek. Ay utanmaz. <laughs>
Hatice'cim seni çok öpüyorum. Senin için geldim parka. Normalde <laughs>
Teşekkür ederim hayatım. Ay sizi çok seviyorum ya. Can arkadaşlarım benim bunlar. Vallahi bak.
ulan bir ben beceremedim şu şeyi ya.
Hepsini çok seviyorum vallahi.
Şu kanalımı açtım ama beceremedim.
O senin iyiliğinden.
Arkadaşımın da kanalı var arkadaşlar. Bak tanıtayım seni. Şöyle dur.
Evet ben Mualla.
Ha tanıt tanıt.
Nasıl tanıtayım? Bir alsam yemek videoları çekecektim ama bu korona falan işe başladım.
Şimdi evde de kalacaksın ya hayatım. Ondan diyorum tanıt.
Aynen. Ondan sonra devam edeceğiz inşallah.
Şey kanalın adını söyle hemen gelirler bak.
Kanalın adını koymuştuk ama Amasyalı Mualla diye koymuştuk.
Arkadaşlarım gelir. Değiştir. Evet Amasyalı Mualla diye girin arkadaşlar. Abone olun lütfen. Sizi çok seviyorum.
<laughs>
Lütfen arkadaşlar. Amasyalı şu anda öyle değil mi?
Bizi takip etmeyi ihmal etmeyin.
Amasyalı Amasyalı Mualla.
Mualla. Değiştirebilirim. Şey yaparız sonra tekrar görüşürüz.
Yo çok güzel, çok güzel.
Amasyalıyım ben.
Evet. Arkadaşlar abone olursanız seviniriz.
Teşekkürler arkadaşım bizi çektiğin için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
<laughs> Ay, eriklerimiz, şeylerimiz çok güzel, yiyoruz valla.
Dur dur. Vallahi çok arayan oldu. Hep meşgul attım.
Olsun.
Başıma geçti.
Hatice arkadaşım da burada. Oh. Vallahi muhallem de burada.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Hepimiz bir muhabbet, sohbet çok güzel.
Uzun zamandır görüşmemiştik.
Bayağıdan
İyi oldu.
Güzel oldu.
beri görüşüyoruz. Muhalle çalışıyor arkadaşlar. Şu anda evde olacak.
Evet, ben çalışıyorum. Zeytinciyim ben.
O da şey yapacak yani, kanalını açacak. Ona da destek olursanız sevinirim.
Sağ ol canım benim. Bugün ben...
Arkadaşlarla biz geldik. Arkadaşlar bu şeyden parkladık. Parktan geldik şimdi. Hadi dedik bende de birer Türk kahvesi içelim dedik. Ama sohbetimiz çok güzeldi. Saat 1 şu anda arkadaşlar.
Hatice ablacığım buldum.
İyi yapmışsın. Sohbet ettik. Çok güzel oldu. Ondan sonra şimdi kahve içeceğiz.
Sigarası vardı.
Kahve içeceğiz.
Kimin? Vereyim mi sana ben?
Tütün mü?
Var kız benim kahve orada şey.
Tütün değil hazır. Camel Yellow. Aynı Camel Yellow.
Şuraya takayım ben size arkadaşlar. Kahve yapayım şurada da.
Ha onu kanalda şimdi hayatta.
Ay ay. Vallahi pek iyi muhabbet sohbet.
Vallahi Emine öyle bir insan değildi.
Akşamları hava düzeliverse biz oradan beri gelmeyeceğiz vallahi.
Ben çok seviyordum onu. Çok seviyordum.
Ya parkımız çok güzel.
Ben o bak Özgür'ü sevmezdi. Ben çok severdim.
Yeliz çok güzel hizmet ediyor bize. Allah razı olsun Yeliz'den.
Mustafa da evine gittik de öteber aldık insanlar alırsa olsun falan.
Ondan çayları çok güzel oluyor.
O ilk gün taşınıyordu ya şuradan.
Hepinizi bekleriz arkadaşlar.
Biz o
O zaman sen orada mıydın?
<laughs> Gazi İlyas Mahallesi'nde Park Edremit'te.
kuaför karısıyla aynı yerde oturduk.
Ya kuaförlerle bir alakam yok.
Çok güzel, çok muhabbet, sohbet oluyor.
O aynı yerde oturduk.
Çocuklar oynayacağı yerler güzel.
Beraber çay içtik. Niye tanımamazlığa geliyorsun?
Yani bayağı bir eğleniyoruz yani.
Emine çok durgundu. Öyle geçen defa öyle değildi o.
Hayır çünkü ben onu o adamla gördüm.
Öyle değildi. Ama evleneceklermiş onlar. Ben bir şey ona karışmadım.
Hemen kahvemi, Türk kahvesi yapayım dedim ben de.
Evlenecekler nerede?
Dışarıda.
Hemen kahvemi yapayım arkadaşlar.
Hani burada. Buraya çağırdık da geldi. Benim diye geldi geçen gün yine.
Ben inanmıyorum. Bak, bas. Hadi yürü. Hayır bir de bu kadar nispet yapmanın gereği nerede?
Ya sana ver ama yanındaki selam vermemiştir.
Bak böyle görüyor musun?
Sana utanmıştır.
Bak bak böyle bak bak.
Onun babasını görünce utanmıştır.
Pışmış. Böyle bir insan.
Hemen kahvemi yapayım.
Ben seni görsem, sen de bir hukukumuz olsa burada.
Mis gibi içelim arkadaşlarımla.
Nasılsın arkadaşım derim, çıkarım oradan.
Çok seviyorum arkadaşlar böyle ben sohbeti.
Ben sokakta seni görsem sana derim sen evli mi?
Hatice geldi bana,
He.
Merhaba arkadaşım.
Mualla geldi.
He, aynen.
Şeyi gönderdik.
Kim olursa olsun adam olsun şey olsun.
Ben sana selam diyeyim hemen geçeyim.
Gerçi ben evliyim çocuğum var da.
Söyleyiver. Şey evine gitti.
He.
Sevim
Ya kardeşim olur yanımda, dayım olur.
Bak Filiz'in
dışarıdamış. Şimdi o da gelir
Olur
numarasını almışım.
dedi.
kardeşim ben geziyor olurum.
Ondan eve gitti.
Geçen yanlışlıkla Filiz'i başka Filiz olarak aramışım.
Hı.
O sen kimsin de bilmem ne de o da bu da bir türlü çıkartamadık birbirimizi. Aa dedi Hatice'den tanışıyoruz biz. Ondan sonra konuşuyoruz. Gene görüştük sağ olsun terslemedi. Yanlışlıkla aramışım ben onu.
O da ne bileyim Emine başkaydı ya. Böyle hanımdı, ağırdı. Ağır başlıydı.
Ya bir de kocasını çok seviyordu ya.
Aynen.
Mustafa diyor, Mustafa mıydı onun kocasının adı?
Mustafa abiyi çok seviyordu.
Mustafa diyordu, başka bir şey demiyordu. Ne oldu ona ya?
Evet, evet.
Nerede kalıyor, ne yapıyor şimdi?
Yemekte bile Hatice abla geç kaldım falan derdi.
Ya o çok Hatice o çok zebil oldu değil mi?
He. Kim?
Emine çok zebil oldu.
Evet ya.
Çok zebil oldu. Gerçekten bulamadım.
Öyle bayağı bir problem oldu Emine arkadaşımızın.
Hatice abla ilk yerleştiği zaman bir şeyler alıp gittik değil mi?
Evet evet.
Deryalar bilen vardı, hatırlıyor musun? Hani Derya hatta çaydanlık aldıydı.
He evet. Ya ya.
Sonra Özgür'le de Derya birbirine girdi, hatırlıyor musun o günü?
<laughs> Karıştı.
Ortalık karıştı da orada. Benim evden orası yakındı. Bak unutmuyorum bazı şeyleri böyle aklıma şimdi.
Aynen öyle.
O adam şaka
Arkadaşlar kahvemi yapıyorum. Şimdi birazdan içeceğiz.
Ben
<laughs> Ama ne sohbet oldu, ne sohbet parkta. Vallahi bir güzel oldu, bir güzel oldu. Her zaman bundan sonra parktayız beraberce. <laughs> Kahvemiz oldu arkadaşlar. Şöyle hemen.
Bir de beni çöz bak ama benim hoşuma gidiyor laflar.
<laughs> Ay açacağım çok bu var ya, bu da çok
Yani niye bir geldi? Bize böyle hakikaten.
Benim çenem güzeldir.
komik.
Ya ben şey seni çözemiyorum şu anda.
Beni çöz beni. Boş ver alemi sen. Ben
İyi niyetlisin. Belli oluyor zaten o.
Öyledir vallahi.
Bak belli oluyor zaten, iyi niyetli.
Bak var ya şey iyi böyle var ya, hele üzüntülü sıkıntılı günler olsun.
Hissediyorum O sevgilinin o kadar hain olduğunu da hissediyorum.
Her zaman yanındadır insanın.
Kanımın iliklerine kadar hissediyorum. 300 liraya kakılacak karıya.
Öyle bir
300 lira ne yapıyormuş? Gel bir kutu boya al, ben senin kafana öyle güzel boyarım.
ne bileyim ben. Ay arkadaşlar kahvemin yanına lokum, şöyle çikolatalarımı bir de badem şekerlerimi de koydum.
Sen çok şey yapıyorsun.
Afiyet olsun canlarıma benim.
Sen bir şeyini gör. Ablacığım kurban olayım sana.
Tamam kapanış yapacağım ya onunla.
Yok. Bu benim çıkıyor.
Işık ay onları kahve var.
Ay kahveleri göstermedim size değil mi?
Buradan çekelim.
Vallahi bir köpüklü yaptım arkadaşlarıma kahveleri.
Tabii ki ablacığım ne olur.
Bir köpüklü yaptım. Afiyet olsun bu da canlarıma. Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederiz. Şunları da bir selfie yapalım. Gel buraya.
Yapacağız şimdi, yapacağız.
Getir al telefonunu getir.
Yapacağız bunları şimdi.
Bak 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 vallahi köpüklü parmak.
Ay Allah, bunu ben çekmezsem var ya.
Aman vallahi ben de bunu çekmezsem bugün.
Vallahi bir parmak köpük.
Benim adım Hatice değil. İkimizin adı Hatice.
Dur bakayım, ben bunu biraz süsleyeyim ben bunu biraz.
Bir parmak köpük yaptım arkadaşlar size.
Ay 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 ay.
Bak.
Hatice'cim dur biraz süsleyeyim ben bunu hayatım.
Süsle yavrum.
Etiketi yapmazsam ben de Hatice değilim.
Süsle. Vallahi süsledik bak.
Hiç basamıyorum, ne yapacağım bunu?
Vallahi yapıyor.
Ha, tepsiye alıverin.
Bu ay bardaklarına bayıldım ya.
Servisler senden.
Hakına.
Dekor senden diyeyim o zaman. Servis demeyeyim pardon.
Hoppa.
Bardaklarımı çok mu sevdik?
Vallahi çok sevdim
Beğendim.
Alayım sana da. Alayım, yeri belli onlar.
vallahi ben de. Hatice abla ben de çok sevdim.
Sana da alayım. Evet sana da alayım.
Ay dur. Ay.
Tamam sana da alayım.
Ay çok güzel oluyor.
Arkadaşlar şöyle.
Dur şöyle ittireceğim şimdi.
Güzel.
Evet.
Allah süslemelerimiz de çok güzel oldu.
Aynen öyle oldu.
Bir de selfie yapsak.
Afiyet olsun canlarıma benim.
Şöyle etiket yaparım ben onu da. Selfie yapsak bir.
Arkadaşlar.
Geçen gün yaptıydık.
Biz kahvemizi içelim, sohbetimizi edelim.
Aynen. Kahveler de çok güzel olmuş.
Hadi biz böyle beraberce sonlandıralım.
Ellerine kollarına sağlık.
Gel Hatice.
Arkadaşımın kanalına da abone olursanız sevinirim. Mualla arkadaşımızı.
Evet, en kısa zamanda ben de buradayım.
Bir daha söyle arkadaşım şeyini.
Görüşürüz.
Amasyalı Mualla.
Evet, Amasyalı Mualla'ya da abone olursanız çok sevinirim.
Aynen canım benim.
Sizi çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.
Çok güzel oldu.